Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Yıldız Özbek'ten yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karalarını, kanı, kas görüntülerinden paylaşalım. Burcu Özberk'ten sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup atmayı yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın kanalımdaki diğer videolarda kanalımı tanıyorsanız beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.